Şimdi beni iyi dinle. Kızını parayla satan sen. Kızı katil eden sen. O şeytandan, medardan akıl alan, himmet alan sen. Şimdi canın yandı, bulun o namussuz diyorsun öyle mi? Sizin canınızla hayatınızla yalan be. Git başka yerde ağla. Git!
Tesettür ile derdiniz bitmedi. Gün geçmiyor ki yeni bir tesettüre saldırı skandalı ile karşı karşıya kalmayalım. Ecdadımızın mübarek kanları ile sulanan bu topraklarda tesettür neden bu kadar sizlere rahatsız ediyor? Sizler için medeniyet saçları göstermek mi, açılıp saçılmak mı diye soracağız ama bizler de aynı örnekleri vermekten bıktık ve usandık. Usul değiştirip şöyle bir soru soralım. Sanatı yapan saç mıdır yoksa yetenek mi? Sizler için ilerici veya gerici olmak üste giydiğimiz elbise ile mi ilgilidir? Gizlediğiniz tesettür düşmanlığını herkes çok iyi biliyor. Şu videoda gördüğümüz gibi o içinizdeki düşmanlığı zaman zaman da filmler üzerinden, senaryolar üzerinden de dışa vuruyorsunuz. Öğreneceksiniz. Allah'ın emirlerine uyan insanları kabul, kabul etmeyi, emirleri belki, gusül abdesti bile olmayan yönetmen ve yapımcılardan değil, değil, kainatın sahibinden insanları kabul etmeyi, sanatı ve sanatçıyı kabul edeceksiniz.
Allah'ın emirlerine uyan insanları kabul etmeyi, emirleri belki, belki gusül abdesti bile olmayan yönetmen ve yapımcılardan değil, kainatın sahibinden insanları kabul etmeyi, sanatı ve sanatçıyı kabul edeceksiniz.
Sanat için değil de esasında para için soyunan insanlara laf etmeyen sizler, Allah için giyinene boyun eğene kadar bizler bu ekranlardan sizlere gerçek cevabı vermeye devam edeceğiz. Daha önce televizyon ve dizilerde gördüğümüz gibi çarşaflı bir kadın kızını satan, rüşvetçi ve birçok suçlamayla yargılanıyor. Ve bu çarşaf altında bu isim lekeleniyor. Çarşafı şerifi kullanarak içini dolduramayan, çarşafın hakkını veremeyen, tesettürü tam anlamıyla anlamayanlara sözümüz yok. Ancak çarşafı şerifi muhafaza eden kadınlarımıza asla hiçbir zaman laf söyletmeyiz. Onlar bizim değerlerimiz. Çarşafı şerif bizlere Hazreti Ayşe annemizin emanetidir. Ona hiç kimsenin laf etmeye, söz etmeye asla hakkı yoktur. Bir daha bu tarz olayların yaşanmaması ümidiyle selam ve dua ile.